2017 model 2 dizel efsane karşı karşıya. Renault Megane mı, Ford Focus mu? Hadi hızlıca karşılaştıralım. Tasarım ve konfor. Megane dış tasarımda daha zarif çizgilere sahip. Focus ise sportif havasıyla öne çıkıyor. İç mekanda Megane daha sade ve ferah, Focus ise sürücü odaklı tasarımla biliniyor. Motor ve performans. Her ikisi de 1.5 dizel motor. Megane 110 beygir, 250 Nm tork, Focus 120 beygir, 270 Nm tork veriyor. Sıfırdan 100'e Megane 11.3 saniyede, Focus 10.5 saniyede. Yol tutuş ve sürüş. Focus bu konuda açık ara önde. Sert virajlarda dengesi şaşırtıcı. Ama Megane da konforlu süspansiyonuyla şehir içi sürüşte çok rahat. Yakıt tüketimi. Şehir içi Megane ortalama 5.1 litre, Focus ise yaklaşık 5.5 litre yakıyor. Uzun yolda ikisi de 4 litre bandında. İkinci el ve fiyat. 2025 itibariyle durumuna göre Megane fiyatları 750 1.200 bin TL. Focus fiyatları 701.250 bin TL. Focus biraz daha zor satılıyor ama seveni çok. Sen olsan hangisini alırdın? Yorumlara yazmayı unutma.